Ehli Beyt Sempozyumları zincirinin üçüncüsü İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlendi. İcmal Dergisi tarafından dört ayrı oturum halinde düzenlenen sempozyuma Türkiye'nin dört bir yanından Sünni, Şii, Alevi ve Caferi binlerce Müslüman katıldı. Kapanış konuşmasını ise Ehli Beyt Külliyatı'nın yazarı olan Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş yaptı.
Her mezhebin, meşrebin ve tarikatın merkezi Ehli Beyt'tir. Herkesin onlara dönmek mecburiyeti vardır. Yani Ehli Beyt'e dönmeyen mezhepten, meşrepten ve tarikatten hiçbir şey olmaz.
İsim vermeden İslam dünyasında Arap Baharı adıyla devam eden isyan dalgasına değinen Baş, Şii ve Sünni dünyasını birbirine düşürmek istiyorlar dedi.
Peygamberimiz buyuruyor ki, bir Müslümana kılıç çeken bizden değildir. Yani Müslümanın Müslümana kanı haramdır. Hal böyleyken bugün mezhep ayrılıklarını bahane ederek Müslümanı kafir ilan edip onunla savaşmak, kan dökmek, topraklarını işgal etmek, kaynaklarını ele geçirmek gibi büyük bir oyun İslam aleminde sergilenmektedir. İslam coğrafyasında ve yeraltı kaynaklarında gözü olanlar, özellikle de Şii ve Sünni dünyalarını karşı karşıya getirip savaştırmak istiyorlar. Sünni dünyasında Şiilerin batıl, Şii dünyasında Sünnilerin yanlışta olduğu ifade edilerek kışkırtma politikaları devamlı surette propaganda ediliyor.
Şia ile Ehli Sünnet'in itikatta bir olduğunu söyleyen Haydar Baş, Şiilikle ilgili bilinmeyen, daha doğrusu yanlış bilinen son derece kritik bir noktaya dikkat çekti.
Şia veya Şii gerçek manada sahabe içinde İmam Ali'yi sevenlere, zühd ve takva da ileri olan sahabelere verilen addır. Zaman içinde bu sahabelerle hiç de alakası olmayan şahsın veya şahısların bid'at veya hurafe uydurmaları Şiilik olarak tanıtılmış, ortaya çıkmıştır. Abdullah bin Sebe hiç yaşamamış hayali bir şahsiyettir. Hayal şahsiyet.
Ve bu şahsiyet Şia'nın kurucusu olarak tanıtılmaktadır. Bu işin İslam aleminin birliğini bozmak için hazırlanmış büyük bir ajan faaliyeti olduğunu görüyoruz. Netice, sapık gösterilen Ehli Beyt ekolüyle hak olan Sünni dünyası karşı karşıya getirilmiştir.
Tek amaçlarının İslam dünyası içinde fitne tohumlarını yok edip birliği beraberliği yeniden tesis etmek olduğunu ifade eden Profesör Doktor Haydar Baş, Ehli Beyt külliyatından sonra iki yeni eserin müjdesini verdi.
Şimdi inşallah Hazreti Ebu Bekir'i kaleme alıyorum. Hazreti Ömer'i kaleme alacağım. Yazdığım İmam Ali inşallah iddialıdır. Dünyada tek olduğunu zannediyorum. Doğru mu? Şimdi başka bir iddiada bulunuyorum. Yazacağım Ebu Bekir Efendimiz, Ömer Efendimizle tek olacak.
Ehli Beyt külliyatını kaleme aldıktan sonra bazı çevrelerin kendisini sünni olmamakla itham ettiğini ifade eden Haydar Baş şu dikkat çekici açıklamayı yaptı.
Ben İmam-ı Azam gibi Ehli Beyti seven bir sunniyim. Ben İmam-ı Muhammed gibi Ehli Beyti seven bir sunniyim. Ben İmam-ı Gazali gibi Ehli Beyti seven bir sunniyim. Ben mezhep imamları gibi Ehli Beyti seven bir sunniyim. Allah inşallah sevgili kardeşlerim, Allah inşallah Sünni kardeşlerimizin gönlünü Şii, Alevi, Caferi kardeşlerimize, Alevi, Şii, Caferi kardeşlerimizin gönlünü Sünni kardeşlerimize bu vesileyle açacak bir bilek, bir yürek olacağız.
Profesör Doktor Haydar Baş, tarihi nitelikteki sempozyumda yaklaşık 1,5 saat süren konuşmasını şu mesajlarla noktaladı.
Sünni ve Şii dünyasını buluşturmamız, barıştırmamız da şarttır. Bir Sünni olarak bizim Ehli Beyt külliyatı ile yapmak istediğimiz bu iki dünyayı bir araya getirip barıştırmak, gerçekleri gizlemeden de olduğu gibi ortaya koymaktır.